Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yine sizlerle Gecenin Ucunda dizisinin güzel kareleriyle birlikteyiz. Sizlerle güzel oyuncularımızın muhteşem fotoğraflarını topladım ve sizler için bir araya getirdim. Umarım videoyu sonuna kadar izler ve beğenirsiniz. Eğer videomu beğenirseniz kanalıma abone olup zil butonunu açık tutup yorum yazmayı unutmayın lütfen. Sizin fikirleriniz benim için çok önemlidir. Videolarımız devamlı olarak sizlerle bölüşülecektir. Lütfen video hakkında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Yepyeni bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.